Duran Adam Erdem Gündüz, 2013'te Gezi Parkı protestoları sırasında Taksim Meydanı'nda tek başına sessiz bir direniş başlattı.
Gezi Parkı protestolarının 21. gününde Taksim Meydanı ilginç bir eyleme tanık oldu. Erdem Gündüz isimli genç Atatürk Kültür Merkezi'nde asılı olan Türk bayrağı ve Atatürk posterinin karşısında ayakta durdu.
Siz mi aradınız 155'i?
Ben aradım, baktım duruyor burada. Niye durduğunu bilmiyorum.
Peki nasıl ilginizi çekti sizin? Ne kadardan beri duruyor?
Ama görmüyor musunuz, duruyor.
Ne kadardan beri duruyor?
Ben orada oturuyorum, baktım duruyor. Ben de dikkatimi çektim. Yani polislere yönelik bir şey mi yapacak, bir şey mi yapacak o yüzden.
Hiçbir pankart taşımadı, hiçbir slogan atmadı. Sadece Atatürk Kültür Merkezi'ne karşı hareketsizce durdu. Bu basit eylem milyonlarca kişiyi etkileyen bir sembol haline geldi. Hiçbir hareket yapmadan bir halkın sesi olmayı başardı. Ardından birçok kişi duran adam eylemini tekrarladı ve bu protesto biçimi kısa sürede tüm ülkeye yayıldı.
İstanbul Taksim'de başlayan duran adam eylemi ülkenin her yerine sıçradı.
Ama duran adamın Taksim'deki duruşu aslında bir ilk değildi. Ondan tam 34 yıl önce yine Taksim Meydanı'nda kımıldamadan duran biri daha vardı. Vatandaş Rıza. 1979 yapımı Vatandaş Rıza filmi sessiz bir kahramanın adalete olan inancını yitirmeden nasıl mücadele verdiğini anlatır. Rıza'nın hikayesi şiddete başvurmayan, sessiz ama güçlü bir direnişin öyküsü. Bir insanın direnci, adalet arayışı ve onur mücadelesi parayla satın alınamaz. Ne kadar güçlü olursanız olun, Rıza gibi bir adam karşınıza çıktığında yaptığınız haksızlık mutlaka gün yüzüne çıkar. Filmdeki Rıza karakteri sadece bir sinema kahramanı değil. Türkiye'deki sayısız kişinin adalet arayışını simgeliyor. Kalk vatandaş Rıza diyen son sahne aslında hepimize bir çağrı. Bu mücadele Rıza'nın değil, hepimizin mücadelesi.
Vatandaş Rıza her vatandaş gibi sıradan bir insandı. Küçük bir vatandaş ve büyük vatandaşlar büyük insanlar. Eğer bir gün vatandaş Rıza, büyük vatandaşların zulümlerini hoş görmez ve onlara katılmazsa ne olur? Kendi küçük gücünün farkına varırsa ve artık alın yazısının çizilmesini büyük vatandaşlara bırakmazsa ne olur? Sizler, hepiniz birer vatandaş Rıza, Rıza'nın karısı, çocuğu gibi benzer acıları çekenler, hakları çiğnenenler, paralı güçlerin namussuzca oyunlarıyla yenik düşenler, Rıza'nın direnişine yürekten katılacak, taşıdığı bayrağa dört elle sarılacaksınız. Zorla ezilmek istenen, horlanan, hakları çiğnenen yoksul bir vatandaşın gerçekte toplumun bütün katlarına yansıyan onurlu savaşını kim kazanacak? Vatandaş Rıza, işte bu soruyu ilk defa soran bu meşaleyi ve onun aydınlığında gerçek yolu gösteren ilk destan filmidir.